Merhabalar. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Ben bu videoda pek oyun videosu çekmeyeceğim. Kendimden bahsedeceğim. Yani ilk videom. Lütfen abone olun. Like atın lütfen. Şimdi bir oyunlarımdan bahsedeyim. Ben PK XD'de Brawl Stars ve Minecraft çekiyorum. İsterseniz başka oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiki ben hesaplarımı göstereyim. Arkadaşlar şimdi hadi ben oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Şey hesabım böyle bir şey yani. PK XD hesabım böyle. Köpeğimin ismi Max, kıyafetlerim mi hemen göstereyim. Birinci kıyafetim bu. İkinci kıyafeti bu. Robot elbisesi. Şu arkasından kılıç olanı almaya çok uğraştım. Üçüncüsü bu yani. Bu da ninja elbisesi. Bu da katil elbisesi gibi bir şey yani. Kemikten oluşmuş. Bu da insan, normal insanlar gibi giyinen bir şey. Benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Bir de bu. Ya dur bak, bir tanesini atlamışım. Bu da ben denize girdiğimde bunu giyiyorum arkadaşlar. İşte böyle. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben şunu alıp evimi göstereyim arkadaşlar. Evimde 10 beğeni var. Şimdi göstereyim evimi arkadaşlar. Hızlıca. Evim böyle yani. Şuradan komple. Nerede o komple? Burası mutfak. Burası lavabo, banyo gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar. Şimdi odamı gösteriyorum. Odamda böyle şu yatağı. Burası yatağı. Şurası da iki katlı yatak. Dur, yanlışlıkla oraya girdim. Ya orası değil. Alt kata. Hı. Bu sefer de buradayım.
Hayır, dondu telefon. Burada da arkadaşlarla maç yaparız. Burası da bilgisayar oturma yeri yani. Bekleyin, şimdi buraya bir şey alacağım. Param 800 tam yetiyor. Nerede o? Meslekler. Ara ara. Ha, bak bu. YouTube. Bak hem şunu alacağım. Hem de bunu. Bak bu oturma şey. İn aşağı. E gelsene. Orada kaldı ya. Al şunu. Çık şimdi şuradan. Bakın. Burada video çekiyorum. Şöyle bir tane o gösterdiğimden alacağım. Şurada şey yani. Burası tam bir gamer odası gibi. Sen bana yemek ye demedim. Bunu yap. Burada da acık var. Dur. Kendi size hesaplarımı hayranım. PKX'de hayranım. Bekle şimdi hesabımın şeyini göstereyim. Bak. İsmim Kaptanlar Oyunda. Şey 5 takipçim var. Numaram da 343. Yazarak yani şey yapabilirsiniz. Burası benim şey yani. Burası da school. Okula gel. Okulda. Bak bu çok kötü ya. Bekleyin. Bak bu da benim arkadaşım. Kız bir arkadaşım arkadaşlar. Bak bu çok güzel. Bu da kötü ya. Tamam ne zamanki arkadaşım. Sil şunu. Bu da kötü olmuş. Sil şunu. Sil. Bu da sil. Bu kalsın. İkisi kalsın.
Arkadaşlar, şimdi bu hesabım. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. 11 yaşındayım. Malatyalıyım. 6'ya gidiyorum. 3 kardeşiz. Benim bir kız kardeşim var 5 yaşında. Bir de ablam var. 14 yaşında arkadaşlar. Şimdiki hesabım. Şimdiki Brawl Stars hesabım göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Brawl Stars hesabımda 10.000 kupaydım. Kardeşim sildi. Sesimi kısayım. 10.000 kupaydım. Kardeşim sildi. Tamam mı? Ben de daha dün yükledim. 52 kupayım bakın. Yemin ederim ki 10.000 kupaydım. Daha dün yükledim yani. Çok kötü bir hesap. Geliştirmek istiyorum. Bunda size çok fazla kasıp aha, şöyle gelmiş de. Ben bunda çok fazla kasıp kutu açılımı yapmak istiyorum. Bir de direkt karakter çıksa güzel olur. Arkadaşlar, o yüzden çok fazla kasıp kutu açılımı yapacağım. Bu benim ilk videom arkadaşlar. O yüzden burası hesabımda böyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Şimdi ara Minecraft'ta yani bunda da seri yaparız. Başka istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Tamam. Yani hep aynı oyunları çekip durmayacağım. Başka oyunlar da var. Mesela kafa topunda seri yapabiliriz. Başka istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.